İstersiniz?
Sen mi başlarsın ben mi?
Lütfen.
<laughs> Ee, bence e, uzun zamandan sonra sinemaya ve bir galaya koşa koşa gelmekten dolayı hem bu mesleği yapan biri olarak hem de bir seyirci olarak çok mutluyum.
Bunların dizi neydi?
Eminim çok güzel bir film oldu. Merakla ve heyecanla onların performansını bekliyorum. İzlemek için de sabırsızlanıyorum.
Alo.
Sağ olun Hatice Hanım. Burak Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Çağatay çalışma arkadaşımız. Birlikte çalışıyoruz. Çok disiplinli, çok özverili bir e, oyuncu kendisi. Eminim diğer arkadaşlar da öyledir. E, bu güzel günde onun yanında olmaya geldik. Öyle.
Ee, çok karakter de- şey oynadı ama Eşref Tek karakteri şu anda Çağatay Ulusoy'a yakıştı derecede iyi geldi diyebiliriz. Projeyle ilgili neler söylemek istersiniz? Birçok şey de yazılıp çizildi, bazı haberler de çıktı. Bunları da sizi görmüşken bir sormak isteriz açıkçası.
Ne haber çıktı bilmiyorum ama e, şöyle. Şimdi o kadar karakterle özdeşleştiler ve gerçekten Çağatay onu üzerine takım elbise gibi giydi. Ve bence ondan başkası da olmazmış. Ee, çok mutluyuz. Uzun yıllar beraber hep çalışma fırsatı bulamamıştık. Bir takım projelerde buluşur gibi olduk. Sonrasında araya başka işler girdi. Kısmet bugüneymiş, Eşref Rüya'yaymış. E, güzel oldu birlikte bu başarıyı elde etmek. Mutluyuz.
Harika. Peki Hatice Hanım, yeni proje olacak mı? Yanınızda çok başarılı bir yapımcı var aslında.
Evet.
<laughs> Birlikte bir iş yapma fırsatı olacak mı ya da başka projeleri değerlendirecek misiniz?
Ya aslında ben e, yakın zamanda bir projeyle dönmek çok istiyorum. Çok da özledim. Hani fena da bir ara vermedim diye düşünüyorum. O yüzden de zamanımı çok böyle optimize ederek verimli de çalışıyorum. Hani aslında benim için aktif olarak çalışmasam ve ekranlarda olmasam da kendi kimliğim ve oyuncu kimliğim arası, adına çok da verimli bir süreç geçiriyorum kendi adıma. O yüzden bu da bana iyi geldi. Bu da çok mutlu edici. E, bir oyuncunun bence buna da ihtiyacı var. Ama en yakın zamanda e, iyi bir enerjiyle dönmek istiyorum. Okuduğum, görüştüğüm projeler var. Netleşince zaten hepimizi
Seni özledik bence.
Evet.
<laughs> netleşince zaten hepimizin haberi olur.
Özlediysek
En yakın zamanda görüşmek isterim ben de.
sanırım Burak Bey de sizi ekranlarda görmek istiyor.
Kesinlikle.
O çok istiyor. <laughs>
Özledik.
Birlikte bir iş yapma fırsatı neden yok? Bir kı- şey mi acaba, prensip mi?
İyi bir iş çıkması lazım. O çıkan işi Hatice Hanım'ın beğenmesi lazım. Ben yapıyorum diye o oynamaz, o oynayacak diye ben oraya şey yapamam.
Yok.
O yüzden hani doğru işte buluşmamız için e, bir gün elbet belki olur yani.
Anlaşamadığınız bir proje oldu mu hani sizin sunup ya da birlikte?
Ya aslında şöyle, bu fikir benden çıktı.
<laughs>
Ben çünkü hani e, çok da bu işin acemi, ya şunun acemisiyim yani. Çünkü benim eşim yapımcı, çok da başarılı bir yapımcı. Ben de yıllardır bu sektörde oyunculuk yapıyorum. Ve biz e, beraber çalışmak Avantajken ikimiz adına dezavantaj olabilir diye düşündüm. Ben ona böyle bir şey söyledim. Çok da böyle hani zarif karşıladı bunu. Ben zaten çok uzun zamandır bu sektördeyim. O da o, o, o şekilde devam ediyor ve kendi ayaklarımın üzerinde zaten durabiliyorken tabii ki beraber bir pro- projeyi hayata getirmek, getirmek çok keyifli olabilir. Ama bir taraftan da e, dezavantajları da olabilir düşünerek bu fikri ortaya ben atmıştım. Bakalım süreç nasıl ilerler bilmiyorum ama kendi adımıza da hayır asla birbirimize çalışmayacağız diye bugünden itibaren en azından böyle bir e, kesin bir cümle kurmayalım. Ama hani farklı zamanlarda farklı şekilde çalışıyor olmak hem bizim hem çocuğumuz adına en doğru karar.
Peki, teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Efendim son bir soru aslında Burak Bey, size hem yapımcı olarak, Hatice Hanım size de oyuncu olarak sormak isteriz. Oyunculuk kutsal mıdır değil midir? Çok tartışılan bir konu. İlk öncelikle sizden bir yapımcı olarak <laughs>
Ben nereden bileyim?
<laughs>
yapımcı olarak aslında efendim sizden alalım.
Çok sıcak burası bu arada.
<laughs>
Ciddi söylüyorum bak.
Evet, yok gerçekten.
Niye öyle ışıklardan mı?
Evet doğru. Evet.
Işıklardan.
Ya
Siz buyurun Hatice Hanım.
<laughs>
şöyle diyeyim ben, e, her insanın kutsalı farklıdır deyip böyle bir nokta koymak isterim. E, hepimiz için kutsal çok farklı. Benim için kutsal çocuğuma duyduğum derin sevgi bağı, mesleğime olan tutkum, yaratım süreçlerim, e, işime olan aşkım, insana olan umudum, doğaya olan saygım. Bütün bunların bu liste uzar gider. O yüzden kutsal hepimizin çok için çok başka. Herkes için farklıdır deyip ben kendi adıma burada bunu söylemiş olayım. Evet.
Burak Bey, siz cevap vermek ister misiniz yoksa?
Güzel söyledin. Güzel söyledin.
O zaman çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Çok teşekkür.